Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'dan sesleniyoruz. Yanımızda tekstil sektöründe faaliyetlerini gösteren Abdullah Bey ile birlikteyiz. Bugün şimdi hep birlikte değerli bilgilerini dinleyeceğiz. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Abdullah Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de Adana'mıza ve firmamıza hoş geldiniz diyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bizler de sizin güler yüzünüzü gördük, çok daha iyi olduk. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden, aşamalardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz ama öncelikle kaç yıldır bu sektördeyiz, bu hikaye nasıl başladı? Kendinizi ve firmanızı izleyicilerimize tanıtır mısınız lütfen?
Bizler aile şirketiyiz. Çocuk yaşta bu sektörün içinde yoğrulduk. Firma olarak 2002 yılından bu yana faaliyet sürdürüyoruz. 2002 yılında üretim aşamasına fason üretim şeklinde başladık. Daha sonrasında kendi markamızla ürünler üreterek alıcılarıyla, müşterilerimizle buluşturduk. İlk üretim aşamamız mont fason üretim şeklinde. Daha sonraki yıllarda okul üniformaları üretimlerimiz oldu. Şu anda hem okul kıyafetleri hem de çocuk kıyafetleri üzerinde üretimlerimiz devam etmekte. Şu anda içinde bulunduğumuz bina 1400 metre kapalı alanda yıllık 1 milyonun üstünde üretim kapasitesine sahibiz. WİNİMO markamızla hem kendi çocuklarımızı, kendi ülke çocuklarımızı hem de dünya çocuklarını giydirme yolunda emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Önceleri tasarım aşamasını dışarıdan takviye şeklinde alıyorduk ama şu anda bunu da kendi bünyemize alarak üretim kalitemizi ve çeşitliliğimizi artırma yoluna gittik. Hali hazırda yazlık, mevsimlik ve kışlık şeklinde koleksiyonlar üretiyoruz. Yani yılın tamamında çocuklarımızın günlük rahat giydikleri kıyafetleri üretip müşterilerimizle buluşturuyoruz.
Uzman ekibimizle, geniş ürün yelpazemizle burada yıllardır hizmetinizi vermeye devam ediyorsunuz.
Tabii biz dediğim gibi çocuk yaşta bu sektörün içerisine girdik. Yani tecrübemiz, kendimize güvenimiz mevcut bu konuda. Tabii bazı teknik konularda destek almamız da icap ediyor. Dediğim gibi bu destek, teknik konularda desteği de alarak firmamızın kalitesini, markamızın kalitesini müşterilerimizle buluşturmaya yoluna gidiyoruz şu anda.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Peki sizin sektörde, tekstil sektöründeki en önemli faktör nedir Abdullah Bey?
Yani konfeksiyon sektörünün en önemli Maddesi yani kumaşın kendisi. Biz kaliteli kumaşlar kullanıyoruz. Özellikle insan sağlığına özen göstererek kullandığımız kumaşların değerleri ve insan sağlığına zarar vermeyecek maddelerden üretilip üretilmediğine dikkat ederek ürünler üretiyoruz. Bizim için her şeyden önce sağlık. Dediğim gibi bu amaçla birinci sınıf kumaşlar kullanarak üretim yapıyoruz. Ve çocuklarımıza sağlıklı ürünler giydirmeye gayret gösteriyoruz.
Yani firmamız için en önemli faktör kalitemiz diyorsunuz. Peki bu güzel hizmetten sadece Türkiye geneli mi faydalanabiliyor yoksa yurt dışına da hizmetlerimiz var mı?
Öncelikle ürettiğimiz ürünleri Türkiye içerisinde zincir mağazalar aracılığıyla yurt içinde birçok ilde markalarımız mevcut. Bunun yanı sıra Bursa ilinde bulunan toptan satış mağazamız aracılığıyla Azerbaycan, Rusya, Ukrayna, Orta Doğu coğrafyası ve Avrupa ülkelerinin birçoğuna ürettiğimiz ürünleri ulaştırıyoruz. Doğrudan ihracat yaparak da müşterilerimizin taleplerine cevap veriyoruz.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir firmanız adına?
Hedeflerimiz büyük. Bizler dediğim gibi çocuktan bu yana bu işin içerisindeyiz. Bu işle yoğrulduk. Bu işi en iyi şekilde markamızı, bir yerli olan bu markamızı bir dünya markası haline getirmeye hedefimiz var. O yolda ilerliyoruz. Üretim kapasitemizi arttırarak, marka değerimizi, marka bilinirliğimizi arttırarak bu yolda ilerliyoruz.
Sohbetimizin başında okul kıyafetlerinden de bahsettiniz. Peki bu hizmeti sadece Adana'ya mı verebiliyorsunuz yoksa Türkiye genelinde de bu anlamda çalışmalarınız var mı?
Tabii talepler doğrultusunda bütün Türkiye'de de okul kıyafetleri üretimlerini yapıyoruz. Aşağı yukarı bir 15 yıllık okul kıyafetleri hem tasarım hem de üretim aşaması kendi bünyemizde oluyor. Üretip hazır mamul olarak müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere Abdullah Bey. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum. Sizin son olarak izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı?
Son olarak izleyicilerimize WİNİMO Kids ailesi olarak selamlarımızı iletiyoruz. Sizlere de buralara kadar zahmet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İsterseniz müessesemize, üretim aşamamızı hep birlikte geçip oradaki bilgileri de müşterilerimize ve sizlere aktaralım.
Sizler de programımıza hoş geldiniz Fatih Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Fatih Burak Gök, Rekor Tekstil'in tasarım Ar-Ge çalışmalarının başındayım.
Peki Fatih Bey, Abdullah Bey'den firmamız hakkındaki tüm genel bilgileri aldık. Üretim aşamasıyla siz ilgileniyorsunuz ve bu konu hakkında detaylı bilgileri bizlerle, izleyicilerimizle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii, biz öncelikle kumaşı sanata dönüştürüyoruz. Burada Ar-Ge'de bize kumaş olarak gelir. Biz kalıp programlarında kalıplarımızı hazırlarız. Modelhanelerde dikilir. Pazarlamacı arkadaşlarımıza ürünlerimizi sunuyoruz. Okeylenen modeller sunulduktan sonra işte okeylenen modeller çizim, kesimhane ve baskı bölümünden sonra dikimhane bölümüne teslim ediyoruz. Çıkar ürünler ütü paketleme yapıldıktan sonra ürünler hazır hale geliyor. Kargolarımız hazır olduktan sonra müşterilerimize sunmaya başlıyoruz ve yurt içi ve yurt dışına göndermeye başlıyoruz zaten. Bu ürünler sezonluk oluyor zaten.
Peki Fatih Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere. WİNİMO Kids kullanıcı adıyla tüm sosyal platformlardan da aynı zamanda sizlere ulaşabilirler ve hizmet alabilirler. Orada iletişim bilgilerimiz ve konum bilgilerimiz de mevcut. Peki son olarak sizlerin izleyicilerimize söylemek istedikleri var mı?
Müşterinin memnuniyetini ileriye taşımak için tüm çabamızla çalışıyoruz.
Abdullah Bey ve Fatih Bey'e verdikleri değerli bilgiler için, keyifli sohbetleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.